Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz emoji çalışmalarından birini yapacağız. Şu göz kırpan emoji yapmak istediğim emoji. Daha önce bu dil çıkaran emoji ile kalp gözü emojisini yapmıştık. Şimdi de bu göz kırpan emoji çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Burada yeni başlayan arkadaşlar için özellikle iki tane iğne kullanmak istiyorum. Bu çalışmada ortadan başlayarak ortadaki hattı yapıp önce bir tarafını sonra bir tarafını yapıyoruz arkadaşlar. Ama burada iki türlü başlangıç yapabileceğimizi söyleyeyim. Şöyle ki baştan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sarı boncuk, bir tane siyah boncuk, sonra iki tane sarı boncuk alarak başlayabiliriz. Daha sonra da alttan dönüş yapıp önce bir sarıyla ilk üçgenimizi, sonra bir siyah alıp ikinci üçgenimizi yapıp yukarı kadar sarı üçgenlerle çıkıp öyle bir başlangıç yapabiliriz. Ama yeni başlayan arkadaşlar için kolaylık olsun diye ben önce aşağıdaki şu üçgenden başlıyorum. İğneme üç tane sarı boncuk aldım. Bu boncukları misinemin ortasına kadar götürdüm. Daha sonra da ilk aldığım boncuktan yukarı çıkarak birinci üçgenimi oluşturuyorum arkadaşlar. Üçgenimin kımıldamaması için bir düğüm atacağım. Daha sonra diğer üçgenlerle devam edeceğim. Bunun için de iki iğnemi de kullanıyorum. Bir iğneme bir siyah, bir sarı, diğer iğneme bir siyah alıyorum ve sarı boncuktan geçerek ikinci üçgenimi oluşturuyorum. Şimdi bundan sonraki boncuklar yukarıya kadar sarı, Bir iğneme iki tane sarı alıyorum. Bunu boncukların yanına kadar götürdüm. Diğer iğneme de bir tane sarı alarak üçüncü üçgenimi oluşturuyorum. Tekrar aynı şekilde iğneme iki tane sarı, diğer iğneme bir tane sarı alıp dördüncü üçgenimi tekrar aynı işleme devam edeceğim. Tekrar iki sarı iğnemi aldıktan sonra bir sarı alıp son aldığım sarıdan yukarı çıkıyorum. Bu işlemi beş kere tekrarlıyorum arkadaşlar. Son olarak da iki iğneme de birer tane sarı alıyorum ve her ikisini yukarıdan bağlıyorum arkadaşlar. Burada düğüm atıyorum ki boncukları düzgün tutabileyim. Şimdi iğnelerin birini ele alacağım, diğerini bırakacağım. Bir iğne ile devam edeceğim arkadaşlar. Daha sonra bir taraf bittikten sonra diğer tarafa da diğer iğne ile devam edeceğiz. Bir boncuktan aşağı iniyorum. Ve buradan itibaren gördüğünüz emojiyi yapmaya başlayacağız.
Bu sırada bütün boncuklar aşağı kadar sarı arkadaşlar. En az sıraya gelince bir sarı boncukla dönüş alıyorum. Siyah boncukların yerine bir siyah boncuk daha oturtuyorum. Şimdi tekrar yukarı kadar sarı boncuklarla devam edeceğiz. En üstte iki boncuktan birden geçip bu sıradaki boncuğu buraya ters yöne atacağım. Sonra yandaki boncukların içinden geçip aynı boncuktan aşağı dönüş yapacağım arkadaşlar. Aşağıda ağza kadar yine sarı boncuklarla devam ediyoruz. Buraya ağız boncuğunun çaprazına bir siyah boncuk koyuyorum. Sonra yine sarı boncukla devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar sarı boncukla da dönüş yapıyorum. Burada ağzın bir siyah boncuğu daha var. Sonra bir sarı, tekrar siyah boncuğu kullanarak buraya bir göz oluşturacağız. Daha sonraki boncuklar sarı olarak yukarı kadar çıkıyorlar. Aynı şekilde yine iki boncuktan yukarı çıkacağım. Buraya bir boncuk atıp tekrar aynı boncuğun içinden geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Buradan yine aşağı kadar sarı olarak devam edeceğiz.
Şu boncuğun içine gelmem gerekiyor. Onun için bu yandaki boncuktan oraya dönüş yapacağım. Burada göze kadar sarı olarak devam ediyorum. Gözün üzerinde kaşımız var arkadaşlar. Şimdi bu boncuktan dönüş yapacağım. Yine bu sırada aşağı kadar sarı boncuklarla devam ediyor. En alttaki boncuğu atmak için de bu iki boncuktan birden geçmiş olacağım. Bu boncuktan geri dönüyorum. Yukarıda yaptığım gibi buraya ters yöne bu boncuğu atıyorum. Yandaki boncuklardan dolaşarak sıraya devam ediyorum. Çaprazdaki boncuğumuz sarı. Burada gözü tamamlamıştık arkadaşlar. Kaşa kadar sarı boncuk olarak gidiyoruz. Buraya kaşımızın siyah boncuğunu atıyorum ve yukarıdan çıkıyorum. Sıraya devam etmek için en son attığım boncuğun içine tekrar geri dönmem lazım. Misinem şeffaf olduğu için buradan kısa yoldan dönüş yaptım arkadaşlar. Bir sarı boncuk kullanacağım. Daha sonra kaşın son boncuğunu buraya alıyorum.
Ve tekrar aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki boncuğa gitmem için yandaki boncuklardan tekrar dolaşıyorum. Sarı boncuklarla yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi de buradan dolaşıp şu boncuğun içinden aşağı döneceğim. Burası emojimizin son sırası. Ama bileklik yapmak için şu ortadaki boncuğun üzerine bir kulp yapmam gerekiyor. Bu nedenle buraya kadar gelip buraya siyah boncuklarla bir kulp yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da siyah paraşüt ipi kullanarak bunu bileklik haline getireceğim. Şu iki boşluğa biraz siyah boncuk kullanıyorum. Sonra bu boncuğun içine gelip tekrar üzerine bir siyah boncuk kullandıktan sonra aşağıdaki boncuğun da üzerine bir siyah boncuk kullanacağım. Böylece ortadaki ortada bir boş boncuk yeri bırakıyorum.
Bu boşluktan da paraşüt ipi takacağım arkadaşlar. Üstten bu iki boncuğu birbirine bağlayacağım. Gördüğünüz gibi burada ortada bir boşluk kaldı. Bu boşluğu daha sonra paraşüt ipi kullanarak halka olarak kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunun içinden birkaç kere döndükten sonra ipimi kenardan bir yerden çıkıp keseceğim. Diğer iple kaldığım yerden devam edeceğim. Arkadaşlar kulbun içinde birkaç kere döndüm ve kenara düğüm atıp kenara geldim. Şimdi burada ipimi keseceğim. Misinamı kestim. Kaldığımız yerden ortadan diğer iğnemle devam edeceğim. Bu tersimde kaldığı için mecburen böyle çevirerek devam ediyorum. Burada ilk boncuğumu yukarıdan aşağı buraya inerek alıyorum. Sarı boncukla devam ediyoruz. Ağız kısmına kadar geleceğiz. Sonra buraya bir siyah çapraz boncuk atacağız. Ve sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Yine aynı burada yaptığım gibi sarı boncukla buraya dönüş yapacağım. Burada ağzın son siyah boncuğunu yerine alıyorum. Ağız boncuğundan sonra bir tane sarı boncuk var. Gözün boncuğunu atıyorum.
Son boncuğu atmak için iki boncuktan birden yukarı çıkıp ters yöne bu boncuğu atacağız. Daha sonra da yandaki boncuklardan aynı boncuğun içine dönüş yapıp aşağı sıraya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu boncuğun üstünde, çapraz üstünde ve altında birer siyah boncuk var. Şimdi bu boncuğun içine dönüp çaprazındaki boncuğu atmam gerekiyor. Bu nedenle yandaki boncuktan dolaşarak bu boncuğun içine geldim. Buradan devam ediyorum. üç sarıdan sonra gözün siyahını buraya alıyorum. Buradan dönüyorum. Burada kaşın siyah boncuğu var. Şimdi aşağı kadar sarı boncuklara devam edeceğiz. En alttaki boncuğu çift boncuktan geçerek ters yöne buraya atıyorum. Yandaki boncukların içinden dönerek aynı boncuğun içinden yukarı çıkıyorum.
Kaşın çapraz boncuğunu attım. Bu boncuğun içine dönüp tekrar çaprazdan devam edeceğim. Kaşın son siyah boncuğunu buraya alıyorum. Tekrar bu boncuğun içine gelip çaprazdan yukarı dönüyorum. Bu boncuğun içine yanındaki boncuklardan dönerek geleceğim. Boncukla da emojinin bu tarafını tamamladık. Ama yine bu şekilde buraya da bir kopya yapmam gerekiyor. O yüzden şu aradan devam ederek kulbu tamamlayacağım. Ve emojimizi bitirmiş olacağız. Buraya önce iki tane siyah boncuk alıyorum. Sonra üstüne birer daha boncuk alıp en üstten tek boncukla tamamlayarak kulbu tamamlayacağım arkadaşlar.
Daha önce yaptığımız gibi burada yine bir paraşüt ipi takacak boşluk oluşturduk. Bunun içinden birkaç kez dönüp emojimizi tamamladık. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.